Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bir fotoğraf 3 yorum videosuyla yine beraberiz. Bir fotoğraf göstereceğiz. Arkasından arkadaşlarımızdan bu fotoğrafla alakalı 3 farklı yorum alacağız. Bu 3 farklı yorumu 3 farklı türden alacağız. Birincisi şiir, ikincisi öykü, üçüncüsü ise ayet olacak. Çok uzatmadan lafı önce fotoğrafı görelim. Arkasından da arkadaşlarımızın yorumlarını sırasıyla dinleyelim.
Büyük, kırmızıya çalan bavulun içinde uykuya dalmıştı. Hava sıcaktı. Saçları alnına dökülüyordu. Kızıl rengi teni ve dudakları vardı. Güneş kavurmuştu tenini. Güneş bile eskisi gibi doğmuyordu artık. Gün doğup her şey aydınlanınca ne oluyordu sanki? Her yer haraptı. Yıkılan evler, bozuk yollar, grimsi hava, uçmayan kuşlar ve uçurtması kaçmış çocuklar. İşte bunun için hava karanlık olmalıydı. Hiç yoktan bir yer gözükmezdi. Mavi hırkası kollarına doğru toplanmıştı. Baş parmağını dört parmağının üzerine gelecek şekilde yumruk yapmıştı. Hırkası hafifçe o yumuşacık suratını okşuyordu. Yüzü belli belirsizdi. Fakat gülmediği aşikardı. Yorgundu. Yorgunluk vardı o masum yüzünde. Neyden yorulduğunu bile anlamadığı için yorulmuştu herhalde. Neden kaçtıklarını bile anlamamıştı mesela. Ya da kaçmak ne demek, belki onu bile bilmiyordu. Anlayamadığımız bir şey uğruna yorulmak, bir çocuğun savaş neden var sorusunu cevaplamak kadar güçtü. Hayat mı yoksa insanlar mı bunu ona mahkum etmişti, bilinmezdi. Öyle ya da böyle bu yaşamda bulmuştu kendini. Belki de bulamamıştı. Çünkü çocuk bile olamamıştı henüz. Hiç oyuncağı olmamıştı mesela. Yalnızca evde annesinin büyük terliklerini giyer, sağa sola koşuşturur ya da mutfaktaki kapkacakları birbirine vururdu. Oyunları bunlardan ibaretti. Unuturdu hayatı oynarken. Çocuktu işte. Çabuk unutup çabuk gülerdi. Ama oyun bitince içindeki o acıyı duymaması ne mümkündü.
Korkardı şiddetli seslerden, boşanırcasına yağan yağmurdan ve hatta kapı çalmasından bile. Çünkü kapının böyle şiddetlice çalındığı bir günde gitmişti babası evden. Kapıda tanımadığı iki yüz vardı. Daha önce görmediği bu adamlardan korkmuş, ister istemez bir ürperti hissetmişti. Önceden de giderdi babası. Annesi, babası döneceği zaman, "Oğlum, bugün baban dönecek, sana da ekmek almıştır. Haydi saklan, saklan da seni bulsun" derdi. O da evde, kilerde duran, dikdörtgeni andıran, tek bir cepten oluşan, ön yüzünde kemer şeklinde ip uzanan bavula saklanırdı. Her defasında bulurdu babası onu. Bulacağını bile bile yine saklanırdı oraya. Sonra kollarını açarak babasının geniş omzuna atardı kendini. Yeterdi gün boyu mutluluktan kıvranmasına şu yaşadığı an. Kendisi bilmezdi ama açlığın ardına ne iyi gelirdi o ekmek. Belki de iyi gelen sıcak ekmek değil, sevgiydi. Sevgi karın bile doyuruyordu anlaşılan. İşte o gün bugündür bu bordo bavula giriyordu. Önceden babasının geldiği gibi yine gelirdi ya. Hatta göç yolunda bile onu bavulda taşımak zorunda kalmışlardı. Nereden anlayacaklardı ki insanlar şimdi bunu? Bavula girmenin hala umut demek olduğunu anlayamazlardı. Öyle ya, şairin dediği gibi ömür umuttan önce tükenmeliydi.
Akranları oyunlar oynayıp şarkılar söylerken bizim Ahmet küçük bir valizin içinde ayakları yere değmeden yürüyordu. Nereye gittiğini bilmeden. Heyecanlı bir kondüktör edasıyla yola koyuldu. Yola çıkarken kafasında çok farklı düşünceler vardı. Evde televizyonun açık olduğu zamanlarda reklamlarda Luna Park diye bir şeyin olduğunu duymuştu. Sahi neydi bu Luna Park? Ardından Luna Park'a mı gitsem diye düşündü. Luna Park'a mı gitseydi? Orada yeni, gıcır gıcır oyuncaklar, makineler vardı. Televizyonda öyle duymuştu çünkü. Bu düşünceler eşliğinde yolculuğuna devam ederken bir patlama duyuldu. Daha önce böyle bir ses duymamıştı. Patlamanın ardından insan sesleri duymaya başlamıştı. Kaçın, kaçın diye çığlık atıyorlardı. Yola çıkmasının üzerinden çok bir zaman geçmemişti.
Luna Park bu kadar yakın olmaz diye düşündü. İlerlemeye devam etti. Biraz daha yol aldıktan sonra bu sefer yerde yüzü toprak içinde uyuyan akranlarını gördü. Neden yerde yatıyorlar? Neden yüzleri kirli? Neden gülümsüyorlar? Aklına iyiden iyiye kurt düşmeye başlamıştı. Acaba Luna Park'ı bulabilecek miydi? Hemen yerde yatan akranlarına sordu. Nerede bu Luna Park? Cevap veren olmadı. Tekrar sordu. Tekrar cevap alamamıştı. Bu durum karşısında şaşırdı. Bu yolculuk onu yormuştu. Biraz dinlenmek istedi. Ardından ilkinden daha yüksek bir patlama duyuldu. Ama bu seferki farklıydı. Çünkü ilkinin aksine bu sefer insan sesleri çok daha yakından geliyordu. Ama sesler kısıktı. Sanki kulağına fısıldıyorlardı. İlk fısıltı acaba nabzı atıyor muydu? Sahi neydi bu nabız? Nasıl atıyordu? Sonra gözlerine birdenbire bir uyku çöktü. Uykuya daldı. Rüyası daha önce gördüklerinden çok farklıydı. Vücudunu saran bir şey vardı. Kundak olamazdı. Çünkü kundağını bağlayacak biri yoktu yanında. Ardından üzerine bir şeylerin atıldığını hissetti. Ben buradayım diyordu. Ama cevap veren yoktu. Üzerine atılan şeylerin çoğaldığını hissediyordu. Sonra Luna Park'a geldiğini düşündü. Luna Park böyle bir yer olmamalıydı. Çünkü burası çok karanlıktı. Ne oyuncak ne de gıcır gıcır makineler vardı. Bu düşünceler devam ederken yavaş yavaş gözlerini açtı. Burası daha önce gördüğü hiçbir yere benzemiyordu. Çünkü burada yepyeni gıcır gıcır oyuncaklar vardı. Sanki geldiği bu yer onun için özel olarak hazırlanmıştı. İstediği her şey burada vardı. Ona doğru gelen bir adamın olduğunu fark etti. Bu adam gibi birisini daha önce hiç görmemişti. Beyaz yüzlü, hafif tebessüm eden, güven veren bir mizacı vardı. Adam Ahmet'e soru sormak istediğini söyledi. Ardından sorusunu sordu. Burada sonsuza dek kalmak ister misin? Dedi. Ahmet daha önce hiçbir soruya bu kadar emin bir şekilde cevap vermemişti. Evet dedi. Adam tebessüm etti. Bizim Ahmet'in de bu adama bir sorusu vardı. Sen kimsin? Diye sordu bizim Ahmet. Bu beyaz yüzlü, temiz yaratılışlı adama. Adam cevap verdi. İbrahim. Azer'in oğlu İbrahim.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. صدق الله العظيم.
Fotoğrafı yorumlayan, betimleyen, kendince duygularını anlatmaya çalışan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.